Arkadaşlar selamlar. Bugün hipergamiyi konuşacağız. Kadınlar neden sürekli daha iyisini ararı konuşacağız. Ama ondan önce beni hep gömlekle görüyorsunuz. Bugün biraz spor yaptım biraz önce. Arkada ağırlıklarım var. Basıyorum. Her şartta, zamansız da olsa. Gömlekte olunca tabii böyle fazla görünmüyor. Spor yapmıyor gibi düşünüyorsunuz belki beni. Ama yapıyorum. Fena değilim yani, amatörüm. Bir şeyler yapıyoruz ufak tefek. İşte bu kardeşim. Hani diyorum ya size bak, bıngıl bıngıl olma filan. İndir kaldır. Hafiften bir şeyler olsun. Şuradan hafiften bir damar. Bu. Neyse, goy goy yapmayalım. Geyik yapmayalım. Hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Arkadaşlar konumuza hızlı bir şekilde giriş yapalım. Vaktinizi almayayım. Zaman bizim için biliyorsunuz çok önemli. Şimdi hipergami. Bu kelimeyi duyduğunuzda ne anlıyorsunuz? Çoğunuz hiçbir şey anlamıyorsunuz. Ama bu kelime kadın ve erkek ilişkilerinin anahtarıdır. Şimdi size hipergaminin ne olduğunu anlatacağım. Hipergami kadının kendisinden daha yüksek statülü bir adamı aramasıdır. Ama aynı zamanda şunu da arar. Benim yanımdaki adam da diğer adamlardan daha iyi, daha üst seviye, daha çok para kazanan, daha iyi vücutlu, daha gelişmiş. Yani hep en iyisine sahip olmak ister. Benim yanımdaki adam en iyi adam. Aslında bir süpermen arayışı gibi bir şeydir. Tabii hipergami çoğu zaman durmaz ama siz bunu tatmin ettiğiniz sürece, doyurduğunuz sürece baskılayabilirsiniz ve bunu başarabilirsiniz. Bu kadar basit. Ama bu kadının sürekli daha yüksek seviye erkeği araması sadece evlilik için değil, her türlü ilişki için. Kısa süreli ilişki, uzun süreli ilişki, evlilik, hepsi için. Kadın her zaman elde edebileceği en yüksek statülü erkeği ister. Bir tercih mi? Hayır. Bu evrimsel bir dürtü. Genetik bir programlama. Kadın bunu bilinçli olarak düşünmüyor. Arka planda çalışan bir yazılım gibi sürekli aktif. Sürekli tarama yapıyor. Şu an partnerimden daha iyi birisi var mı? Varsa da değiştiriyor. Peki neden? Neden kadınlar böyle programlanmış? Bunun şimdi evrimsel kökeninden ve nedeninden bahsedeceğim. Sizle on bin yıl önceye gidelim. İnsanlar mağarada yaşıyor. Hayat zor. Her gün bir savaş, yiyecek bulamamak, düşmandan kaçmak, hayatta kalmak. Şimdi bu dönemde bir kadını düşün. Bu kadının iki tane seçeneği var. Birinci erkek zayıf, beceriksiz, av tutamıyor. İkinci erkek güçlü, yetenekli, grupta lider, avlanabiliyor. Hangisiyle olacak? İkincisiyle olacak. Neden? Çünkü ikincisi onu koruyabilir. İkincisi ona yiyecek getirebilir. Çocuklarını güvende tutabilir. Birincisiyle olursa ne olur? Aç kalır, düşmana karşı savunmasız kalır, çocukları ölür, kendisi ölür. İşte bu yüzden kadın yüksek statülü erkeği tercih eder. Hayatta kalmak için yani. Bu bir seçim değil. Bu hayatta kalma mekanizması doğal seçilim. Yüksek statülü erkekleri seçen kadınlar hayatta kaldı. Çocukları hayatta kaldı. Genleri aktarıldı. Düşük statülü erkekleri seçen kadınlar hayatta kalamadılar. Genleri kayboldu. Dolayısıyla bugün yaşayan tüm kadınlar aslında hipergaminin genini taşıyor. Çünkü onlar hayatta kalanların torunları Ve hala aktif. Mağara devri bitti ama gen bitmedi. Düşünce yapısı bitmedi. Mentalite hala aynı işliyor sadece. Sadece şartlar değişti. Hala tarama yapıyor. Daha iyi birisi var mı? Şimdi statü diyoruz. Statü ne demek? Para demek mi? Görünüş demek mi? Araba demek mi? Hepsi demek. Ama sadece bunlar değil. Statü geniş bir kavram. Statü şunları içerir. Maddi statü, para, araba, ev, kıyafet. Sosyal statü, iş, prestij, toplumda saygınlık ve arkadaş çevresi. Davranışsal statü, baskınlık, liderlik, özgüven, sosyal hakimiyet. Şimdi burası çok önemli. Davranışsal statü neden maddi statüden daha önemli? Çünkü kadınlar davranışsal statüye daha çok tahrik olurlar. Bir örnek vereyim. İki tane erkek var. Birincisi zengin, arabası lüks, çok parası var ama muhtaç. Ezik, sosyal olarak da becerisiz. İkinci erkek parası yok, arabası yok ama baskın, sosyal ortamda lider. Kadın hangisini seçecektir? İkincisini seçecektir. Ve bunu görüyoruz. Çok zengin olanlar, çok parası olan adamlar eğer beta mindset'e sahipse çok saçma adamlarla aldatılıyorlar. Neden? Çünkü ikinci erkek daha yüksek statülü görünüyor. Aldatmayı aklamıyor. Davranışsal olarak birinci erkek paralı ama davranış statüsü düşük. Muhtaç olmak düşük statülüdür. Yani bir kadından ayrılık durumunda gitme karıcım, sensiz yapamam karıcım, sen benim her şeyimsin karıcım gibi söylemler. Hatta sen o kadar iyi bir kadınsın ki ben senin öyle şanslı bir adamım ki senin gibi bir kadına nasıl sahip olabiliyorum gibi söylemler. Bunlar muhtaçlığın göstergesidir. Bir kadın yanında güçlü bir adam ister. Ama maddi olarak da, davranışsal olarak da, statü olarak da tümüyle alfa mindset ister. Nasıl? İşte para bunu telafi edemiyor. İşte hipergamide asıl önemli olan budur. Kadınlar en yüksek statülü, davranışsal statülü adamı isterler. Para ikinci planda. Elbette parası olması da önemli. Elbette parası olup da hem zengin hem baskın olması daha iyi. Ama seçmek zorundasın. Zengin ve ezik olmaktansa fakir ama baskın ol. Şimdi hipergami neyi umursamaz? Neye aldanmaz? Size gerçekleri söyleyeceğim. Hipergami senin ona ne yaptığını umursamaz. Hiçbir şeyi umursamaz. Sadece bir şeyi umursar. Şu an daha iyi bir seçenek var mı? Şimdi örnekler veriyorum. Çocuklara baktın mı? Umursamaz. Sabahları uyandırdın mı? Umursamaz. Hasta olduğunda yanında durdun mu? Umursamaz. Ailesiyle senin için arası mı açıldı? Umursamaz. Onun için şehir mi değiştirdin? Umursamaz. Sabah erken mi kaldırdın? Umursamaz. Borçlarını sen mi ödedin? Umursamaz. Eski sevgilisinden çocuğuna sen mi baktın? Umursamaz. Ona iş mi buldun? Onu da umursamaz. Her akşam yemek mi yapıyorsun? Evi sen mi topluyorsun? Onunla sevmediğin filmleri mi izliyorsun?
Umursamaz. Arkadaşlarını mı bıraktın? Hobilerini mi terk ettin? Her istediğini aldın mı? Umursamaz. Ailesi seninle gurur mu duyuyor? Düğünde gözyaşı mı döktün? Romantik tatillere mi götürdün? Her gün günaydın mesajı mı attın? İyi bir insan mısın? Umursamaz. Şimdi diyeceksiniz ki bu çok acımasız. Evet acımasız ama gerçek. Çünkü hipergami bir duygu değildir. Bir dürtüdür. Genetik bir koddur. Ve bu kod sadece bir şeyi sorguluyor. Şu an elimdekinden daha iyi bir erkek var mı? Bu erkek en iyi seçenek mi? Değilse değiştir. Şimdi erkeklerin en büyük yanılgısını anlatacağım. İlişkideki eşitlik yanılgısı. Erkekler şöyle düşünür. Ben bu kadına çok şey verdim. Zaman verdim, emek verdim, para verdim. Bu kadar çaba gösterdim. Bu kadın beni terk etmez. Çünkü ben çok yatırım yaptım. İşte ilişkisel eşitsizlik budur. Erkek düşünüyor ki bu kadar yaptığım şey tam bir sigorta. Kadın beni bırakmaz. Kadın bunları görecek. Bu adam bana çok şey yaptı diyecek. Onu bırakamam. Ama gerçek ne biliyor musun? Hipergami bunu takmaz. O yatırımların da önemi yok. Eğer daha iyi bir adam çıkarsa, bir tane örnek vereyim. Mehmet on yıldır Ayşe ile birlikte. Ayşe için her şeyi yapmış. İşinden evine koşmuş. Çocuklarına bakmış. Ailesiyle arası açılmış. Ayşe için katlanıyor, borçlarını ödemiş. Vay be, ne kadar da fedakar bir erkek dersiniz değil mi? Bir gün Ayşe birini tanıyor. Gürkan. Gürkan daha özgüvenli, daha baskın. Sosyal ortamda daha rahat. Ayşe ne yapıyor biliyor musun? Mehmet'e dönüyor, artık hissetmiyorum diyor. Biz arkadaş gibi olduk diyor. Seni seviyorum ama aşık değilim diyor. Ve bitiyor. Mehmet şokta. Ben ona her şeyi verdim. on yıldır çocuklar, borçlar, her şeyi verdim. Ama hipergami bunu önemsemedi. Çünkü Gürkan daha yüksek statülü. Ve Mehmet'in on yıllık yatırımının hiçbir önemi yok. İşte ilişkisel eşitlik yanılgısı budur. Sen düşünüyorsun ki yatırımlar beni korur. Ama korumuyor. Hipergami şuna bakıyor. Hangi erkek daha iyi? Geçmiş önemli değil. Gelecek önemli. Şu an önemli. Ve şu anda Gürkan daha iyi. O zaman Mehmet'e elveda. Peki erkekler ne yapmalı? Tamam, anladık. Hipergami var. Hiç mi şansımız yok? Şans var. Ama gerçekleri bileceksin. Birinci kural, yüksek statülü kal. Hipergami seni tercih ettiyse seni yüksek statülü bulduğu için. Ama bu statüyü koruman lazım. Hatta arttırman lazım. Çoğu adam ilişki içerisine başlarken alfa, başladıktan sonra beta'ya dönüşüyor. Eğer durağanlaşırsan kadın başka yere bakar. Sürekli geliştireceksin. Fiziksel olarak, finansal olarak, sosyal olarak. Duran erkek kaybeden erkektir. İkinci kural, asla muhtaç olma. Çünkü muhtaç olan erkek kaybeden erkektir. Kadına muhtaç olduğun anda statün düşer. Sen olmazsan yapamam. Sen benim her şeyimsin cümleleri öldürücüdür. Düşük statü sinyali verir. Yüksek statülü erkek muhtaç olmaz. Yüksek statülü erkek seçeneklere sahiptir. Ve kadın bunu bilmeli. Yani bu adam benden ayrılsa da tercih edilir bir adam.
Bu adam seçeneklere sahip olan adam ama benim yanımda kalmayı seçiyor. O kadar seçeneği olmasına rağmen, parası olmasına rağmen, fiziksel olarak güçlü olmasına rağmen, sosyal çevresi iyi olmasına rağmen istese elli tane bulur ama bulmuyor. Benim yanımda duruyor dediğinde o kadının hipergamisini tatmin etmiş olursun. Üçüncü kural, beta işleri yapma. Ev işi yapmak, çocuklara bakmak kötü değil ama sadece bunları yaparsan beta olursun. Kadın seni sağlayıcı olarak görür, sevgili olarak değil, arzusu düşer. Alfa özelliklerini koruyacaksın abicim. Karar alacaksın, baskın olacaksın, liderlik özelliklerini kaybetmeyeceksin. Dördüncü kuralda ilişkide eşitlik oyununa gelme. Yani ben sana şunu yaptım, sen de bana bunu yapacaksın deme. Bu oyunu oynama çünkü hipergami bu oyunu oynamıyor. Sen ne kadar çaba gösterirsen göster, kadın senden daha iyisini bulduğu zaman hipergamisini tatmin edemiyorsan gider. Özellikle gelişme potansiyeli taşımıyorsan, çaba sende görmüyorsa kesinlikle gider. O yüzden yatırımlarını kendin için yap, kadın için yapma. Bir kural daha, beş, beşteyiz herhalde. Ruh eşi mitine inanma. Yani o benim için tek deme. One itis olma. Onsuz yapamam deme. Hayır, o tek değil. O senin seçeneklerine uyum sağlayan bir kadın. Ve hayatında seni düşürmek için yok. Yanında duracaksa senin hayatını olumsuz etkileyemeyecek. Ya seni yükseltecek ya da sana et- kötü olarak bir etkisi olmayacak. Dünyada milyonlarca kadın var abicim. Senin ona ihtiyaç duyduğun kadar sen ona muhtaçsın. Ve sen ona ihtiyaç duyduğun kadar o sana ihtiyaç duyuyor. Fazlasını yapma. Yani ilişkide dengeyi koru. Hatta belki daha az, bu gerçeği bil, ona göre hareket et. Ve gücü elinde tut. Bütün ilişkilerde. Aşk ilişkisinde, iş ilişkisinde, toplumsal, sosyal ilişkilerde gücü elinde tut. En fazla güçlü olan, en az muhtaç olan, en az ihtiyaç duyandır. Bu evrensel bir kuraldır. Yani sen kadına ne kadar az ihtiyaç duyarsan o kadar güçlü olursun. O sana ne kadar ihtiyaç duyarsa sen o kadar güçlü olursun. Ama ters olursa, kadın güçlü, sen zayıf olursan hipergami devreye girer. Hipergami ve evlilik. Şimdi evliliğin hipergami ile ilişkisini anlatacağım. Nikah kağıdı bir garanti. Hayır abicim. Hipergamiyi nikah kağıdı durdurmaz. Hipergami evlendikten sonra da hala çalışır. Hatta bazen daha tehlikelidir. Neden? Çünkü kadın artık güvende hissediyor. Evlilik onun için bir güven ağı.
Bu adam artık gitmez diye düşünüyor. Ve tam bu noktada kadın rahatlıyor. Seni test etmeye başlıyor. Bu adam hala yüksek statülü mü? Yoksa yerleşti mi? Eğer yerleştiysen, eğer gevşediysen, salıverdiysen, durağanlaştıysan hipergami alarm veriyor. Bu adam artık aynı erkek değil. Düşüş var. Ve kadın başka yere bakmaya başlıyor. Bir örnek, evlenmeden önce formdaydın. Spor yapıyordun, özgüvenliydin, arkadaş çevren vardı, hobilerin vardı, sosyal çevren vardı. Evlendikten sonra sporu bıraktın, kilo aldın, hobilerine önem vermedin, arkadaş çevreni unuttun, bıraktın. Eve geliyorsun, televizyon izliyorsun, uyuyorsun. Kadın ne görüyor? Düşüş görüyor. Bu adam artık eskisi gibi değil diyor. Kendini salmış diyor ve hipergami devreye giriyor. Belki o an kadın başka biriyle konuşmaya başlar. Belki sosyal medyadan eski sevgilisini stalklamaya başlar. Belki de iş yerinde başka bir erkeğe ilgi gösterir. Çünkü sen aynı adam değilsin. Sen rahatlamış beta oldun. İşte evliliğin tehlikesi bu. Yani evlenince adam düşünüyor, artık rahatladım, elde ettim, kazandım, rahat edebilirim. Hayır, edemezsin. Asla edemezsin çünkü hipergami hiç bitmiyor. Şimdi size kadın seçiminin hipergami ile ilişkisini anlatacağım. Erkek kadın seçerken ne yapıyor? Güzel mi? İyi insan mı? Ailesi nasıl? Bakımlı mı? Bunları sorguluyor ama bir şey unutuyor. Hipergami. Her kadında hipergami var ama bazılarında daha kontrollü. Bazı kadınlarda vahşi. Peki hangi kadınlarda vahşi? Modern, feminist ve bağımsız kadınlarda. Neden? Çünkü o kadınları hipergami besliyor. Sen güçlüsün, erkeğe ihtiyacın yok, daha iyisini bulursun. Her yaşta çocuk bakarsın, her yaşta doğurursun. Daha iyisini hak ediyorsun. Böyle mesajlarla büyümüşler. Ve hipergamileri aşırı aktif. Sürekli tarama yapıyor. Daha iyi biri var mı? Bu kadının uzun süreli pardon, uzun süreli ilişkisi çok zor. Çünkü hipergamilerini kontrol edemiyorlar. Peki hangi kadınlarda hipergami daha kontrollü? Geleneksel, muhafazakar, iyi aile kadınlarında. İyi aile kadını dediğim aile değerlerine inanan kadınlar. Örfüne, adetine bağlı kadınlar. Kadınlar da hipergamik ama toplumsallaşmaları farklı, inançları farklı, yetiştirilme tarzları farklı. İşte bu kadınlar için sadakat önemli, evlilik kutsal, aile yapısı korunmalı. Değerler hipergamiyi frenliyor. Hipergami hala var ama kontrol altında. Dolayısıyla kadın seçerken bunu düşüneceksin. Modern feminist kadın mı seçeceksin? Riski yüksek, hipergamisi vahşi, yoksa geleneksel, örfüne adetine bağlı, aile nedir bilen, sadakate ve aile yapısına önem veren bir kadını mı seçeceksin? Riski daha düşük ve hipergamisi kontrol altında.
Ama dikkat et. İlla bunu seçtin diye hipergamiden muaf değil. En geleneksel kadın bile hipergamik, sadece daha kontrollü. Şimdi size hipergaminin yaşlarla ilgisini anlatacağım. Kadının hipergamisi yaşa göre değişir mi? Evet. yirmili yaşlardaki bir kadının hipergamisi değişir. En yüksek değerdedir. Güzelliği zirvededir. Vücudu zirvededir. Gençliği zirvededir. Dolayısıyla seçenekleri çoktur ve hipergamisi vahşidir. Daha iyisini bulabilirim. Henüz bir şey olmaz. Hani diyorlar ya, genciz, güzeliz, bu yaşta ne evliliği falan. Biraz daha arayayım. İşte bu yüzden yirmili yaşlardaki kadınlar daha hipergamik, daha vahşi, daha seçici, daha arayacak, daha arayacak yani. Çok fazla erkeği reddediyor bunlar. Yeterince iyi değil. otuzlu yaşa gelince ne oluyor? Kadının değeri düşmeye başlıyor. Güzellik azalıyor, gençlik azalıyor, seçenekler azalıyor ve hipergami orada panik yapıyor. Hemen karar vermem lazım. Biyolojik saat tık tık ediyor. Bu yüzden otuzlu yaşlarındaki kadınlar hemen evlenmenin peşinde. Ama burada bir tuzak var. yirmili yaşlarındayken o kadın en iyi erkekleri reddetti. otuzlu yaşlarında kalan erkeklerle evleniyor ama hipergamisi hala aktif. Keşke diyor ki yirmili yaşlarda daha iyi birini seçseydim. Bu pişmanlık hissi işte evlilikte hipergamiyi tetikliyor. kırklı yaşlara gelince ne oluyor? Kadının değeri daha çok düşüyor. Seçenekleri az, artık ona bakan kalmamış, hipergamisi çaresiz ama yine de aktif. Belki hala bir şans var. İşte bu yüzden kırklı yaşlarda da boşanma oranı yüksek. Kadın son bir şans arıyor. Son yüksek statülü erkek. Dolayısıyla erkek olarak şunu bil. Kadının yaşı önemli. Genç kadın vahşi hipergami, orta yaşlı kadın hipergamik ama kontrollü, yaşlı kadın yaşlı ama hipergami hala aktif. Çaresiz oluyor onlarda. Şimdi size hipergami ile yaşamayı anlatacağım. Hipergami var ama çaresiz değilsiniz. Hipergami ortadan kaldırılamaz, değiştirilemez. Bu genetik bir kod. Ama yönetebilirsiniz. Ama nasıl? İlk önce gerçeği kabul et. Hipergami var, her kadında var. Senin kadınında da var. Bunu kabul et, inkar etme. Benim kadınım öyle değil. Hayır, senin kadının da öyle. Sadece henüz daha iyi bir seçenek bulmamış veya sen hala hipergamisini tatmin ediyorsun. Bu gerçeği bil ve ona göre hareket et. İkinci, ikinci yapacağın şey sürekli gelişim. Durma. Asla durma. Sürekli geliş. Fiziksel olarak geliş, finansal olarak geliş, sosyal olarak geliş. Her yıl daha iyi ol. Böylece kadının hipergamisi sen tarafından tatmin olur. Daha iyisi var mı? Hayır, zaten daha iyisi sensin. Ben kendinize özgüvenli olun kadınla konuşurken. Ben işte öyle ezik büzük bir adamım. Hiçbir şeyi başaramıyorum. Kadının beyni alarm veriyor abicim. Kadın kafayı yiyor sen öyle yaptığında. Ulan diyor, bu adam yanlış adamı mı seçtim? Nasıl bir lavukla beraberim diyor, anladın mı?
Nasıl bir lavukla beraber dememesi için lavuk olmayacaksın işte. <laughs> Lavuk olursan işin biter. Ahmet, beni iyi dinle. Lavuk olursan işin biter. Ve sosyal çevren olsun. O kadın senin tek seçeneğin olmasın. Arkadaşların olsun, hobilerin olsun, aktivitelerin olsun. Kadın senin hayatının merkezi olmasın. Sen kendi hayatının merkezinde ol. Kadın bunu görünce ne düşünüyor biliyor musun? Bu adamın seçenekleri var diyor. Bu adam bana muhtaç değil diyor. Bu adam yüksek statülü diyor. Ve onun hipergamisi seni istiyor. Dördüncüsü, test edilmeyi kabul edeceksin. Kadın seni sürekli test edecek. Bu adam doğru adam mı diye. Hala güçlü mü? Hala baskın mı? Hala sosyal statüsü iyi mi? Bu testlere alınma, sakin kal ama testleri geç. Böylece kadına mesaj veriyorsun. Ben hala aynı adamım. Belki daha da iyiyim. Beşinci kural, duygusal olarak bağımlı olma. Kadını sevebilirsin ama bağımlı olursan kaybedersin. Sen olmazsan yapamam cümlesini asla kurma. Ben çok şanslı bir adamım. Senin gibi bir kadın nasıl sahip oldum? Bak bu tarz konuşma. Çünkü bu düşük statü sinyali. Ha, kadını sev ama kendini de sev. Kendini aşağılayan cümleler kurma. Kadın biterse hayatın bitmez. Başka kadınlar da var. Bu zihniyette ol ve gerçekçi ol. Evlilik bir peri masalı değil. Sürekli mutlu yaşamıyorsun. Sonsuza kadar mutlu yaşadılar. Böyle bir şey yok. Evlilik çaba ister. Her gün, her yıl ve hipergami her zaman orada, arka planda, bunu bil. Ve her gün ona göre hareket et. Sonuç. Hipergami nedir? Hipergami kadının sürekli yüksek statülü erkeği aramasıdır. Hipergami durur mu? Durmaz. Tatmin edebilir misin? Tatmin edebilirsin. Hipergami kötü bir şey mi? Hayır. Doğal bir şey. Evrimsel bir süreç. on bin yıllık mekanizma ve kadınlar bunun farkında bile değil ama bunu kontrol edemez. Erkekler bunu değiştiremez ama erkekler bunu anlayabilir ve ona göre hareket eder. Yüksek statülü olur, muhtaç olmaz. Beta olmaz. Sürekli gelişim halinde olur. Seçeneklere sahip olur. Testleri geçer, gerçekçi olur. Böyle yaparsan hipergami senin lehine çalışır. Sen kadının en iyi seçeneği olursun ve öyle kalırsın. Yapmazsan hipergami seni bitirir. Daha iyi bir seçenek çıkar. Kadın gider, sen kalırsın. Ve şaşkın olarak kalırsın. Ama ben ona her şeyimi verdim. <laughs> Evet verdin. Ama hipergami umursamadı ve seçim senin. Gerçekleri öğren, gerçeklere göre yaşa ya da görmezden gel. Ben size gerçekleri söyledim. Artık ne yapacağınız size kalmış arkadaşlar. Bu kadar şeyi böyle güzelce size anlatmaya çalışıyorum. Lütfen kanalıma gerekli desteği verin. İzlediyseniz bir beğeni, bir yorum. Hatta o zili de açın mümkünse. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederiz. Böyle çok bilimsel ve bilgi dolu videolar gelecek. Bu kanalı büyütün arkadaşlar.
Bak, size ihtiyacım var. Bu kanalı büyütün. Muhtaç anlamında değil. Olmazsanız da güçlüyüm. Bak ne yaptım hemen? Size ihtiyacım var. Muhtaç gibi anladım. İşte bunu ya. <laughs> İşte bunu kadına yapmayın arkadaşlar, beyler. Bizim aramızda pek bir hipergami yok ama vallahi altınıza şey yaparsınız yani. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.